Bir an olsun dur ve gökyüzüne bak. Sonsuz bir düzeni yaratan, güneşi her sabah doğduran, yıldızları geceye süs yapan Allah, senin kalbini de huzurla doldurmayı vaat etmiştir. Hayatında hissettiğin her zorluk, aslında seni güçlendiren bir imtihan. Her gözyaşıysa dualarının rahmetle karşılanması için bir vesiledir. Unutma ki Allah dualarını işitiyor, sıkıntılarını görüyor ve sabrının mükafatını hazırlıyordur. Rabbimiz her sıkıntının ardına bir kolaylık koymuştur. Bugün karanlık gibi gelen olaylar, yarın sana umut ışıkları saçabilir. Nitekim en şiddetli yağmur ardından en güzel gökkuşağını getirir. Sen de şu an yaşadığın zorlukların ardından seni bekleyen güzellikleri göreceksin. Yeter ki sabret ve Allah'a güven. Dua etmek sadece yardım dilemek değil, aynı zamanda kalbin huzura açılan kapısıdır. Ellerini kaldır ve şöyle de: Ya Rab, beni sabırla güçlendir, yoluma ferahlık ver, kalbimi huzurla doldur. Kendini yalnız hissettiğin anlarda bil ki asla yalnız değilsin. Allah sana şah damarından daha yakındır ve rahmeti sen fark etmeden de hep seninle beraberdir. Her düşüş daha güçlü kalkmak için bir fırsattır. Her kapalı yol sabırla yürüyenler için mutlaka bir çıkışa ulaşır. O yüzden sakın umutsuzluğa kapılma. Gülümse ve şunu hatırla. Rabbimiz hiçbir çabayı karşılıksız bırakmaz. Sen dua et, çalış ve inan. Allah'ın lütfu öyle geniştir ki, ummadığın bir anda bütün karanlıkları aydınlığa çevirir. Her şeyden öte seni seven bir Rabbin var. Seni senden daha iyi bilen ve senin için hep en iyisini dileyen. Bu yüzden kendini bırakma, umudunu kaybetme ve unutma. Kalpleri asıl huzura erdiren yalnızca Allah'tır.